Seyfettin Yılmaz, Adana Milletvekili. Buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, 559 sıra sayılı kanun tasarısının birinci maddesi üzerine verdiğimiz önerge ile ilgili söz almış bulunuyorum. Yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum. Sayın Bakan, demokratikleşmeden bahsedenlerin öncelikle kendilerinin demokratik olması gerekir. Demokrasi nedir? Hukuk devleti nedir? Hukuk devletinin demokrasiyle ilişkisi nedir? Yargının tarafsızlığı ve bağımsızlığı nedir? Mahkemelerin bağımsızlığı nedir? Kuvvetler ayrılığı neye denir? Basın ve ifade özgürlüğü ne anlama gelmektedir? Bu soruların cevaplarını vermeden demokratikleşme paketinden bahsetmek mümkün değildir. Türkiye kendine demokrat ve kendine çalışan bir iktidar tarafından yönetilmektedir. Şu sözleri Başbakan Erdoğan gazetecilere söylemiştir. Tasmalarını biz çıkardık, şimdi ise boyunlarına uluslararası tasmaları taktılar. Bu sözleri eden bir başbakan demokratik ülkede bir gün dahi başbakanlık yapamaz. Şu sözleri de yine Erdoğan gazete patronlarına yönelik olarak söylemiştir. Ne yapayım, köşe yazarı hakim olamıyorum diyemezsiniz. Kusura bakma kardeşim, bizim dükkanda sana yer yok demelisiniz. Başbakan böylece muhalif gazetecilerin gazete patronları tarafından işten atılmalarını emrediyor. Böyle bir örnek ancak faşist ve totaliter sistemlerde rastlanabilir. Bir haberle ilgili olarak Başbakan Erdoğan Milliyet Gazetesi'ne batsın sizin gazeteciliğiniz diyor. Bunun üzerine gazetenin patronu sizi çok üzdük. Milliyet'i hemen uygun görürseniz birine satmaya hazırım diyor. Baskının, şiddetin varın siz hesaplayın. Başbakan Erdoğan'ın televizyon yetkilisini arayarak geçmeyin o altyazıyı diyerek müdahale ediyor. Bu talimat ve sözler ancak faşist bir rejime sahip ülkelerin yöneticileri edebilir. Tayyip Erdoğan anket şirketinin araştırmalarına müdahale ediyor. Dahası Başbakan MHP lideri Devlet Bahçeli'nin grup toplantısını canlı olarak veren televizyon kanalını arıyor. Devlet Bahçeli bir manifesto açıklıyor. Siz de bunu canlı olarak veriyorsunuz diyor. Muhatabı da 2-3 dakikaya kestiriyorum efendim diyor ve kestiriyor. Siz bu yetkiyi nereden ve kimden alıyorsunuz? Ve hangi demokrasiden bahsediyorsunuz? Gazete bu mu sağlıkta çağ atladı iddiasında olan Türkiye başlıklı bir haber çıkıyor. Başbakan Erdoğan hemen Alo Fatih hattıyla devreye giriyor. El insaf edin. Yani böyle başlık nasıl atıyorsunuz ya diyor. Muhatabı buna karşılık kaçak olmuş, bu bir ayıptır efendim dedikten sonra derhal durumu telafi eden manşetler atılıyor. Haberi yapan 3 gazeteci de görevden alınıyor. Ve siz burada demokratikleşmeden bahsediyorsunuz.
Bu tavrıyla Tayyip Erdoğan basın ve ifade özgürlüğünün önündeki en büyük engeldir. Erdoğan televizyon ve gazeteleri maskaraya çevirtmiş, interneti sansürlemiş, HSK'ya hegemonyası altına aldırmış, adli kolluk yönetmeliğine müdahale ettirmiştir. Böylece Tayyip Erdoğan medya dünyasında patronların patronu haline gelirken AKP de yalan, yağma ve yolsuzluk sarmalında bocalar hale gelmiştir. Bu paket demokratikleşme paketi değil, Türkiye'yi bölünmeye ve çözülmeye uygun hale getirme paketidir. İktidar yolsuzluğu değil, yolunanı cezalandırarak, interneti sansürleyerek, HSK'yı denetim altına alarak, savcı ve polisi sürerek, bakanlar hakkında fezlekeleri iade ederek, Ala Fatih hattı kurarak, adli kolluk yönetmeliğini değiştirerek, Türkiye zaten demokratikleşmiştir. Siz hangi demokratik paketten bahsediyorsunuz? Sayın Bakan, ben size açıkça söylüyorum. 28 Şubat postmodern darbesinin yapamadıklarını yapıyorsunuz ve bize demokrasi nutku atıyorsunuz. 28 Şubat'ta askerin andıççıları vardı. Bugün Sayın Başbakan'ın ve sizin andıççılarınız var. 28 Şubat'ta asker gazetelerin genel yönetmenlerini çağırıyordu, talimat veriyordu. O talimatlar doğrultusunda manşet atılıyor. Bugün sizin talimatlarınızla aynı anda 7-8 tane gazete aynı manşeti atıyor ve demokrasiden bahsediyorsunuz. Sayın Başbakan adım başı konuşuyor, 40'a yakın televizyon veriyor. Nerede konuşursa ondan bahsediyor. Ondan sonra kalkıyorsunuz, siz demokrasiden bahsediyorsunuz. Siz demokrasiden ne anlarsınız? Demokrasi paketinden ne anlarsınız da bu paketi getirerek demokratikleşmeden bahsediyorsunuz? Yani bu milleti kandırmaya hakkınız yok. Anca kendinize yönelik demokrat alabilirsiniz. Kendinize demokrat.
Teşekkür ediyorum.